Olarak halk ettin, Müslüman olarak var ettin. Sana sonsuz hamdü senalar olsun. Hamdimizi
İlahe illallah.
Allahu Ekber.
Çok önemli iki bayramı birlikte kutladık. Barış Harekatımızın kırk yedinci yıl dönümünde aynı zamanda Kurban Bayramı'nın ilk günü Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve geniş heyeti bizlerle beraberdi. Bayram sabahı bayram namazını bildiğiniz gibi Hala Sultan Camii'nde kıldık. Ee, gerçekten de çok önemli bir takım mesajlar da oradan da verilmiştir. Bütün dünya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, Kıbrıs Türk halkının geleceği için bu topraktaki varoluş mücadelemizin bu şekilde sürdürülmekte olduğunu ve tabii ki bugün Cuma günü bayramın dördüncü günü Kapalı Maraş'ın da açılmasıyla birlikte şu anda Bilal Ağa Vakfı'nın mescidinde Cuma namazında kılmış bulunmaktayız. Dolayısıyla bu da ayrı bir huzur, ayrı bir güzellik. Çünkü burası yıllar önce Bilal Ağa Vakfı tarafından, atalarımız tarafından, ecdat tarafından kullanılmakta olan bir mescitti.